Arkadaşlar bu tıkaç değil de öbür resim vardı. O hazırlandı mı?
Var, var, evet.
Evet. Bir tane daha var mı?
Bir tane daha var. O da evet.
Evet bu. Şu suratta bana ne görüyorsunuz? Bana ne görüyorsunuz şu suratta? Bana şu suratta bana bir anlat. Bu suratta çaresizlik var.
Çaresizlik.
Bu suratta düşkünlük var. Bu suratta ne yapacağını bilmemezlik var. Bu suratta ben ayvayı yemişim var. Abicim adamlara önde baskı da. Bakın ha, Bodo'nun işi birinci savunmayı birinci alana taşıyıp kontra ataklarla oyuna çıkmak Bodo'nun işi. Galatasaray bunu yaptırdı mı Bodo'ya? Ne dedik? Bodo'nun hızlı oyuncuları var dedik. Güzel önlem alınmış mı? Alınmış.
Çalışılmış.
Sonunda 3 yıllık şampiyonluğun sonunda gelen Okan Buruk'un Şampiyonlar Ligi sistemine hoş geldiniz. Okan Hoca'yı, teknik ekibini kutlamak lazım. Nasıl dedik ki Okan Hoca sen Şampiyonlar Ligi hocası değilsin. Ne zaman dediysek geçen sene bu kadar da arkasındayız. Hocam tebrik ediyoruz. İnanılmaz bir sistem üzerindesin. Demek ki uzun zamandır bu sistemden ilgili çalışıyordun. Yani burada ne görüyoruz? Demek ki doğru yoldaymış. Böyle olsun, 2 sene daha beklesin kardeşim.
Abi şimdi sana %100 katılıyorum hoca konusunda. Çünkü belki de bunu birazcık Frankfurt'a 5-1 mağlup oldu ya Galatasaray. Orada da aslında kötü bir oyun oynamamıştı ilk yarıda ama ben o maçtan büyük bir ders alındığını düşünüyorum. O maçtan sonra özellikle Liverpool galibiyeti zaten havaya tamamen soktu. Ama yani özellikle biz mesela hep iyi takımlara karşı iyi oynuyoruz diye bir algı vardı ya. Şimdi bodø glimt galibiyeti bu algıyı da yıkacak. Union Saint-Gilloise'yi da yenersen zaten 9 puanın olmuş oluyor.
Ya o niye Selcinya falan bu futbolun rakibi olabilir mi Oğuz?
İşte olamaz, şu an olamaz.
Ben şuraya oturdum. Otururken dört köşe oldum bir Galatasaraylı olmamama rağmen. Allah Galatasaray takımından razı olsun. Kim hangi dine inanıyorsa, kim hangi dine Müslümansa veyahut da neye inanıyorsa bilmem. Elhamdülillah Allah Galatasaray kulübünden razı olsun. Göğsümüz kabara kabara geniş geniş Avrupa Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde, devlerin en iyi sahnesi denilen liginde bize bu gururu yaşattığı için. Bu bir gururdur kardeşim. Ben geçen yayında bunu söyledim. Ben yurt dışındayım. Yurt dışında ben buradan çıktığım zaman İspanyoluna, efendim söyleyeyim İngiliz'ine, Liverpool'luya, İngiliz'e nasıl yaptıysam çıktığım zaman benim göğsümü kabarta kabarta gezmemi sağlayan Galatasaray'da emeği olan bir tane lisanslı ürün forması alan taraftarına, efendim sahada bağıranına, hocasına, tekniğe, herkesten Allah razı olsun kardeşim. Bakın bazı takımlarda çalışan, bazı takımlarda da işi bitiren oyuncular vardır. Osimhen Galatasaray'ın işi bitiren oyuncusudur. Neden? Şimdi şunu söyleyeceğim. Galatasaray'ın önde baskıyla kazandığı topların hepsinde Sané'sinden tut, Torreira'sına, Lemina'sına, Yunus'una, Barış Alper'ine. Bugün Barış biraz sahada tutuk gibi görünüyor ama arkadaşlar bakın daha demin burada bir kardeşime de anlattım. Galatasaray bugün Hücum baskısı oynuyor. Neden hücum oynuyor? Hücum baskısı. Benim takımım çok koşmasın, çok yorulmasın. Çünkü Okan Hoca yıllardır Galatasaray'a önde hücumu çalıştırmaya, anlatmaya çalışan bir teknik direktör. Ama Galatasaray yıllardan beri beklediğini bu sene tamamen uygulamaya başladı. O önde baskıda sen takımının boyunu 60 metreye düşürüp önde baskı yaptığın zaman, topu da kaptığın zaman senin takımın zaten 100-150 metre savunmaya koşmamış oluyor. Savunmaya koşmayan Galatasaray takımı ne olur? Ne olur savunmaya koşmayan Galatasaray takımı? 1. Osimhen dinlenik olur. 2. Barış Alper dinlenik olur. 3. Leroy Sane dinlenik olur. 4. Yunus Akgün dinlenik olur. 5. Lemina dinlenik olur. Neden? Çünkü bunlar bu mevzuları geriye taşıyan oyuncular değil. Sane dinlenik olursa ne olur? Sane dinlenik olursa dribling atar. Sane dinlenik olursa ne olur? Sane dinlenik olursa sıkıntı yaratır. Sane dinlenik olursa ne olur? Galatasaray nefes gibi gol atar. Bak bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray'ın oynadığı futbol değil ha. Bunu başka kimse bana... Galatasaray'ın oynadığı futbol değil. Galatasaray'ın oynadığı futbolsa, Türkiye Ligi'nde Galatasaray'ın oynadığı futbolsa futbol oynayan başka takım yok. Ben bugün Bodo'nun o çaresiz bir resim istemiştim. Var mı? Bodo'nun teknik direktörünün bir resmini istemiştim. Onu alabilir miyiz ekranlara?
Birçok resmi var abi. Bir tanesinde üzgün hali, diğerinde de kulak tıkacı taktığı bir fotoğraf var. Çünkü atmosfer o kadar yani yoğundu ki tezahüratlar, ıslıklar. Kulak tıkacıyla teknik ekip ve hoca maç kenarında yer aldılar. Bundan dolayı da zaten genelde bunları Türkiye'de alışırız. Liverpool maçında da bunlara çok denk geldik. Muhammed Salah da aynı şey görüntüyü vermişti.
Evet. Çok sevdiğim abim ofisinden bizi izliyormuş değerli ekip.
Galatasaray taraftarının gücüyle inanılmaz bir 45 dakika oynadı. Bu takımın neden Avrupa'da başarılı olduğunu görmemiz için sisteme bakmamız lazım. Galatasaray'da Okan Buruk bu sistemi bu oyuncularla zaten mükemmel oynaması gerekirken o mükemmelliği bozmadan devam ettiriyor. Bodo'ya gelince Bodo mücadele gücü yüksek, top bende kalsın diyen bir takım, top bizde kalsın, aman abi bir şekilde yaparız dedi. Onları oynamaya çalıştı ama ön alanda yaptığın baskılar hatayı da beraberinde getirdi. Helal olsun sana, helal olsun sana Yunus, helal olsun sana Osimhen, helal olsun sana Sane. Bakın ben uzun zamandır Sané'nin maçın ilk yarısının son dakikalarında attığı deparı o kadar kaliteli. Bak her vuruşu kalite kokuyor. Adam eksiltti bir tanesini, bir diğerini daha eksiltti. Ya dedik ki son pası herhalde veremeyecek falan. Bir abi böyle bir pas yok. Bu adam yani normal şartlar altında buraya, Türkiye'ye, Galatasaray'a falan gelmez.
Tabii. Müthiş bir iş.
Sané'den daha bekleyenler. Daha çok tokat yiyeceksiniz Sané'den. Bak daha çok tokat yiyeceksiniz. Bunlar iyi günleriniz. Bak maşallah dediğim iki gün yaşamıyor. Tövbe estağfurullah. İlkay sakatlandı ama aldığım duyumlar, söyleyeyim şunu. Bu Galatasaray'ın karşısında Kimse duramaz kardeşim.
Normal 3'ü gidelim abi.
Eintracht Frankfurt o kadar atmış. Bir daha da bu kadar kötü göremezsiniz Galatasaray'ı. Bir daha bu kadar kötü oynamaz bu Galatasaray. Bak ikinci yarıda ne olacak biliyor musun?
İstatistiklerimizi hazırlayalım. İstatistik.
Bak ikinci yarıda ben ne dedim burada? Dedim ki ilk yarıda golü bulalım. Erken bulalım golü, oyun sistemlerini bozalım. Yok kardeşim.
Dakika 3.
3'te bulduk ama oyun sistemlerinden vazgeçmediler ha. Bak oyun sistemde güçleri yetmiyor. Bu takım ancak bu kadar oynar. Bodo bu Galatasaray'a karşı 55 bin kişi, 60 bin kişi, kaç kişi varsa statta onlara karşı oynayabileceğinin maksimumu bu kardeşim.
Ama iki tane iyi uyarı var. Direkten dönen top %100 Hager'in kaçırdığı. Demek ki gol bulabilirler. O yüzden disiplini bozmak yok. Şımarmak yok. Ayaklar yere basacak. Rakip ciddiye alınacak. Yeteneksiz olabilirler. Molde'de de yeteneksizdi ama atabilir bak. Tottenham'a attılar. Doğru mu? Slavia Praha 2-0'dan geri gelip 2-2 yaptılar deplasmanda.
Tottenham'a da 2-0'dan içeride.
O yüzden sakın şımarmak yok. Disiplini bozmak yok. Tamam mı? Öne de geçseler de.
Duayı eksik etmek yok.
Tabii.
Bak şimdi izleyicilerimiz yazmış.
Lütfen.
Bence bu yayını da dualarla bitirin diyorlar.
Abi dualarla gideceğiz ama takım da disiplini asla bozmayacak. Önde baskı pres devam. Bak ikinci yarıya çıktın. İlk yarıdaki gibi bir tane dağıttın geçmiş olsun. Dağılırlar. O yüzden Okan Hoca bunun kralını zaten anlatacaktır. Ya Okan Hoca sakın bak şımarmak yok. Tabi bak şu olabilir.
Şımarmak.
Tempoyu ritmi düşür. Okey. Düşürmen de gerekir. Ama 45-50 arası bir tane adamlar çıkacak. Onlar da hareketle başlamak isteyecek. O anda attın bir tane geçmiş olsun.
Tak işaret
Darmadağın olurlar. Sen de Frankfurt faciasını atlatmış olursun Allah'ın izniyle.
Şimdi şöyle bir takım abi Bodo 2-0 geriye düşmesine rağmen hala topla oynayan, topa sahip olan ve hala iyi oynayan bir takım izliyoruz biz aslında.
Evet.
Mesela Galatasaray
Disiplinli diyelim. İyi oynayacak kapasite de bu.